Tabii ki evet. Temmuz'da şahitler için, kahraman yiğitler için, gaziler, şehitler için tabii ki evet.
Yüreğinde Türkiye sevdası olan, yolları bölen, gönülleri birleştiren AK Parti Genel Başkanımız, Başbakanımız Binali Yıldırım.
Tabii ki evet. Tarafsız bir yargı için, her görüşe saygı için, tarihinin hatrı için tabii ki evet. Tabii ki evet.
Kayseri size kurucu genel başkanımız, Cumhurbaşkanımız, adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan'ın selamını getirdim. Maşallah, maşallah, barakat, maşallah, Kayseri bitirmiş işi. Kayseri bugün bir başka güzel. Kayseri meydanlara sığmıyor. Çok muhteşemsin Kayseri. Kayseri bugün yine bir tarih yazıyor, bir destan yazıyor. Allah sizden razı olsun. Sarsılmaz desteğiniz, dualarınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Dimdik duruşunuz için, aşkınız için, sevdanız için, ahde vefanız için sizlere teşekkür ediyorum. Kardeşlerim, 15 Temmuz'dan sonra artık bu sistemin, bu mevcut düzenin değişmesinin şart olduğu ortaya çıktı. Bu mesele memleket meselesi. Bu mesele memleketin beka meselesi dedik ve AK Parti olarak, Milliyetçi Hareket Partisi olarak bir araya geldik. Bu anayasa değişiklik teklifini hazırladık. Meclise götürdüğümüz zaman dedik ki bu değişiklik meclisin tamamının onayını da alsa biz mutlaka işi sahibine götüreceğiz, millete götüreceğiz, Kayseri'ye götüreceğiz. Kararı Kayseri verecek. Kayseri'nin hanımefendileri verecek. Kayseri'nin yiğit insanları, gençleri verecek, beyefendileri verecek.
Biz bugüne kadar gücümüzü hep sizden aldık. Siz ne dediyseniz biz onu yaptık. İstemediğiniz, razı olmadığınız hiçbir işin içinde olmadık. İşte 16 Nisan'da huzurunuza Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini getiriyoruz. Şimdi Kayseri'den bir söz istiyorum, söz. 14 gün kaldı Kayseri. Hanımlar, 14 gün boyunca sıkmadık el kalmayacak değil mi? Gezmedik ilçe mahalle kalmayacak değil mi? Söz mü gençler? Mahalle mahalle, sokak sokak dolaşacak mıyız? Çalmadık kapı bırakmayacağız, söz mü? Maşallah. Kayseri rekor çıkaracak, rekor. Kardeşlerim, değerli Kayserililer, şimdi bu anayasa değişikliğiyle ne yapıyoruz? Kayserililer garanticidir, garantici. Garanti işi severler. İşte bu anayasayla birlikte hükümet işi garanti. Sandık kapandı, Türkiye'de hükümet kuruldu. Öyle vekilleri seç, Ankara'ya gönder. Onlar günlerce partiler uğraşsın, hükümet kurdu, kurmadı derdi ortadan kalkıyor. Hükümet kurma işini vekillerden alıyoruz, aslına veriyoruz, millete veriyoruz. Siz kuracaksınız hükümeti. Cumhurbaşkanını seçeceksiniz, hükümetinizde kuracaksınız. Bundan sonra Türkiye'yi hep güçlü hükümetler yönetecek. İktidarın milletten başka sahibi olmayacak. Ne bürokrasi, ne yargı, ne askeri bürokrasi milli iradeye, sizin kararınıza asla karışamayacak. Millet kimi seçtiyse ülkeyi o yönetecek, hesabı veren de o olacak.
Ekonomi daha istikrarlı hale geliyor, büyüme artıyor, Türkiye güç kazanıyor. Türkiye dış politikası daha da güçleniyor. Diyorlar ki bugünlerde efendim tek adam, tek adam rejimi gelecek. Değerli Kayserililer, hanım kardeşlerim, milletin olduğu yerde, seçimin olduğu yerde iki sefer seçimle Cumhurbaşkanının geldiği yerde tek adam olur mu? Tek adam görmek istiyorsa CHP kendisini baksın, geçmişine baksın, aynaya baksın, aynaya. Bunlar biz anayasadaki değişiklik paketinde açıkça belirttik. Cumhurbaşkanı en fazla iki dönem seçilir. Milyonlarca insanın %50'den fazla oyla seçtiği yerde diktatörlük olur mu? Onun için tek adam doğru, tek adam olacak ama patron siz olacaksınız, siz. Millet olacak, millet. Eskiden nasıldı? Seçim yapılır. Seçim sonuçları açıklanır. Bildiğimiz tek şey hangi parti ne kadar oy aldı? Hükümet kim kuracak? Belli değil. Bizi kim yönetecek? Belli değil. İşte böyle bir ortamda araya çeteler, cuntalar, vesayet heveslileri giriyor. Otel odalarında pazarlıklar, medya patronlarının evinde hükümet kurulmaya çalışılıyordu. Bugünleri gördünüz. Güç bela kurulan hükümetler de millete değil, kendilerini iş başına getirenlere karşı sorumlu oluyor ve milletin beklentilerine kulak asmıyor. Çetelere, cuntalara, vesayet odaklarına hizmet etmeyen hükümetler manşetlerle alaşağı ediliyor. Hatırlayın 28 Şubat'ı, hatırlayın merhum Erbakan'ı, hatırlayın Tansu Çiller'i. Yaşadık biz bunları. Bu sistem bu millete yakışır mı?
Cumhuriyet Halk Partisi buna karşı çıkıyor. Diyor ki 25 yaşına kadar seçilmesin. Gençler ne diyorsunuz? Bakın biz siyasetin gençleşmesini istiyoruz. Onlar da bırakın gençleri, biz devam edelim diyorlar. 16 Nisan'da gençler bunlara gereken cevabı verecek misiniz? Biz Türkiye'nin genç, genç beyinlerinin, enerjisinin siyasete yansımasını istiyoruz. Onlar diyor ki gençler bu işlerden anlamaz. Ey Kılıçdaroğlu, dinle dinle. 15 Temmuz gecesi senin beğenmediğin gençler tankların önündeydi. Mermilere göğüs gerdi. Bayrağı indirmedi. Ezanları dindirmedi. İşte gençler, gurur duyduğumuz gençler. Bakın, bu Cumhuriyet Halk Partisi ne yaptığını bilmiyor. Tamamen, tamamen bir çifte standart. 2011 seçimleri öncesinde Cumhuriyet Halk Partisi seçim beyannamesinde ne diyor biliyor musunuz? 2011 Cumhuriyet Halk Partisi seçim beyannamesini açın bakın. 14. sayfada. Gençler tüm karar verme sürecine katılımını sağlamak için seçilme yaşını 21'e indireceğiz. Dahası var. Daha sonra 3 Şubat 2015'te Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Mahmut Tanal kanun teklifi veriyor. Diyor ki 21 çok, 18'e indirelim. Seçilme yaşını 18'e indirelim diye kanun teklifi veriyor. Bunu da Kılıçdaroğlu mühürlüyor. Olur diyor ve meclise geliyor. Şimdi bunlar kalkmış 18 yaşa karşı çıkıyorlar. Bunların ipiyle kuyuya inilir mi? İnilir mi? İnilmez.
Bakın, bunlar anayasa değişikliğine karşı değiller. Bunların derdi ne biliyor musunuz? Bugüne kadar büyük büyük projeler nasıl tarihe mührünü vurduysa, bu da bizim bu ülkeye, çocuklarımıza kazandıracağımız yeni bir reformdur. Kayseriler işte bunu istemiyorlar. Bunu çekemiyorlar. Bizim bu ülkeye eser kazandırmamıza, bu millete hizmet etmemize tahammül edemiyorlar. Biz milletin yanındayız diye 14 yıldır her şeye ama her şeye karşı çıkıyorlar. AK Parti düşmanlığı yaparken farkında olmadan millete düşmanlık yapıyorlar. Sevgili kardeşlerim, Kayseri bu meydan 15 Temmuz'da destan yazdı, destan. Kayseri Cumhurbaşkanına, Başbakanına, hükümetine, demokrasisine sahip çıktı. O alçak darbe girişimine hak ettiği cevabı Kayseri verdi mi? Şimdi 16 Nisan geliyor. İşte görüyorsunuz. PKK, FETÖ, HDP kol kola girmiş, hayır çıkması için ellerinden gelen gayreti arkalarına koymuyorlar. Şimdi bunlar yetmezmiş gibi bunlara bir de Avrupa'daki bazı ülkeler de katıldı. Tam bir şer ittifakıyla karşı karşıyayız. Kandil'dekiler, terörist başları gece gündüz açıklama yapıyorlar. Diyorlar ki aman ha, evet çıkarsa biz biteriz. Onun için hayır kampanyasına devam. O kandili söndüreceğiz. Onların kandilini söndüreceğiz. Milletin rüzgarı onların kandilini söndürecek. Her gün Avrupa'nın şehirlerinde teröristler istediği gibi paçavralarının altında hayır propagandasını yapmaya devam ediyorlar.
Açtıkları pankartlar, bölücü başının resimlerini nasıl da boy boy gösterdiklerini görüyorsunuz. Alenen Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığı ölümle tehdit ediyorlar. Bu tehditleri bütün Avrupa'nın gözü önünde yapıyorlar. Ama biz sevgili Kayseriler, evet'i anlatmak istediğimiz zaman Avrupa'nın kapıları bize kapanıyor. Avrupa bize duvar oluyor. Niye? Çünkü evetten korkuyorlar. Korkunun ecele faydası yok. Kayseri 16 Nisan'da evet diyerek Avrupa'nın, Pensilvanya'nın, Kandil'in uykusunu kaçıracak mı? Biz Binali Bey'in makamını korumak istiyoruz. Onun için hayır diyoruz. Bak, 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 bak. Herhalde Kılıçdaroğlu kendisiyle bizi karıştırıyor. Biz senin gibi makam koltuk meraklısı değiliz. Koltuk sevdalısı değiliz. Biz millete sevdalıyız, millete. Milletimizin geleceği ne gerektiriyorsa biz orada varız. Devam edecek. Şimdi sıkı durun. Kayseri'ye müjde. Kayseri'ye tam 1600 kapasiteli şehir hastanesi yapıyoruz. Bu sene açılacak. Hayırlı uğurlu olsun. Kayseri Güney çevre yolları başta olmak üzere toplam 14 yol projemiz devam ediyor. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, yeni bir müjde. Kayseri'ye hızlı tren ihalesini bu yıl başlatıyoruz. Buradan hızlı trene bineceksiniz. Yerköy'e, oradan Kırıkkale'ye, Ankara'ya, İstanbul'a, Konya'ya, isterseniz Sivas'a, Erzincan'a, istediğiniz yere ver elini hızlı trenle daha kısa sürede gideceksiniz.
Genel Başkanımız, Başbakanımız Binali Yıldırım'a konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Teşekkürler Kayseri. Bugün bir kez daha tarih yazdın, destan yazdın Kayseri.
Için, gaziler, şehitler için tabii ki evet, tabii ki evet.
Evet diyoruz. Vatan ve millet denince evet, biz evet diyoruz. Vatan bizim, millet biziz. Teşekkürler Kayseri. İşte Kayseri, işte başta Kayseri'miz olmak üzere bütün Türkiye'yi aydınlık yarınlara götürecek olan kadrolar. Tek vatan.